Kanalımızın ikinci videosunda herkese merhaba. Ben Eren. Bugün klasik mezarlık destemizle kupa yolunda kupa kasacağız. İlk maçtan başlayalım. Evet, ilk ilk eşleşmemizi aldık. İsmini okumaya uğraşmayacağım, çok garip bir ismi var. Arkadan buzcuyla başlayabiliriz. Ve direkt de dev goblin'i attı. Üf, neyse. Ya inşallah Barzo bir şey oynamıyordu da bir x'te falan yakalanmak istemiyorum. Önüne
Hayat şaşırtır hep zaten.
gelir. Oha. Sakin. Bu adam ne yapıyor ya? Hasar yiyeceğiz. Mezarlık sonuçta bu. Yalnız o çok sıkıntı edecek ya. Çok çok güzel bir kasırga attık bu arada. Fazla hasar yedik ilk baştan. Ama kesinlikle bizim bir suçumuz yoktu yani. Ya barbar yani dev goblin arkası domuzcuk nedir ya? Birazcık vizyon ya, vizyon. Adam bekleyeceğiz. Oh. Ne, ne biçim bir deste bu ya? Valla normal adam akıllı desteler oynasınız. Allah kahretsin, bir dakika şu hasarı lazım. Çok hasar yiyoruz. Adamın çok rahat savunması zoruma gidiyor. Ay savunması çok zoruma gidiyor. Oraya zehir bastım. Sen özelliğini basamadı. Domuzcuk bekliyorum, tamam. Domuzcuk gelebilir. Kafesim hazır. Atacaksın mı? Evet, tamam. Bize şans vermeyecek herhalde adam. Hep o saldıracak. Hemen de saldırıyor. Oba, bu ne ya? Adam da hiç beklemeden bastı ya. Çok garip. Oo, adam çok büyük hatalar yapıyor şu anda. Aşırı iksir kaybetti. Tersten saldırıyorum. Cadı olan taraftan saldırmak mantıksız olur. Ne atacak? Hiçbir şey atamayacak tabii ki. Mal gibi kalacak. Tamam, çok güzel, çok iyi çevirdik.
Çok güzel bir şekilde çevirdik. Tersten domuzcuk gelebilir, ondan korkuyorum. Tam gelmeyecek. O cadıyı öldürelim. O cadı ölsün. Tamam, ölecek. Ölürsün değil mi? Ölürsün değil mi? Ölmedi. Çok güzel. Buzcu çok iyi vurdu. Evet, Barzo, Barzo'yu yeniyoruz şu anda. Şuraya zehir atacağım. Hatta mezarlığı basacağım. üç x'e de girdik. Evet, çok kötü bir savunma. Dev, Dev Goblin'de savunma yapmaya çalıştı arkadaş. Ve kazan, kazandık mı? Tamam, ilk maçı kazandık. Şöyle iyi oyunu diyelim.
O zaman ultimi atıyorum.
İyi oyunu diyelim. İyi oyunu diyelim. İyi oyunu diyelim. İyi oyunu diyelim. Evet. Şöyle bravo, bravo, bravo da diyelim. Bravo, güzel oynadın diyelim. Neyse, bu malla uğraşmayacağım. Bakalım şu ödülleri alalım ilk önce, sonra ikinci maçımızı da geçelim. Evet, Toksi'ye bedelini ödettik. Evet ya, ne biçim isimler bunlar, okuyamıyorum. Ve Mega Şövalye vardı. Şimdi inşallah Mega Şövalye oynamıyordur. Gerçekten mental saldım. Şöyle yapalım. Kasırgam olsaydı size ana kuleyi açardım ama. Evet, fırın. Of ya. Elimizde zehir yok. O yüzden başka türlü savunmak zorundayız. O ne? Bir dakika. Şöyle yaparsak. Hemen de ooo. Tamam, çok iyi de. O evet evet çok iyi. O fişekçi önüne bir şey atmasaydı fişekçiyi vurdurtmak zorunda kalacaktım. Hemen kulemizi açtık. O fişekçiden hasarı yiyeceğiz ya. İksir kullanırsak daha kötü hasarlar yiyebiliriz. Ya mezarlıkta da aslında hasar yememek lazımdı. Dur, onu yemeyelim. Bunu var ya eskiden çok yerdim ama artık şimdi yemiyorum yani. Bunu yapmayın. Köprüden prenses alırım da. Oha, direkt köprüde kestim yavaş.
Adamın alev topu var, ona göre defans kurmamız lazım. Dart evrimli miydi acaba? Büyük fırın basar. Tamam. Yavru ejderi atacaktım da elimizde iksir kalsın diye ilk önce fırına zehirini attım. Ve hiç de beklemeden
Kalmasını sağla Murph. Gitmeme izin verme Murph.
eyvah, dur.
Hayır, hayır, lütfen, hayır Murph.
Sıkıntı sıkıntı, dur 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 dur.
Gitmeme izin verme. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ee, arkadaşlar oyunu kaybettik galiba. Evet, ben ben gorilim diyor. Tamam. Ya mezarlığı bastım da yok, kaybettik ya. Çok salak saçma hatalar yaptık. Aa, bir dakika. Tamam, zaten alev topu da varmış. Ya, kaybettik galiba. Son bir çırpınma hamlesi yapacağım artık. Yok. Aa tamam, bir dakika. Şunu izleyelim. Hadi lan. Yok, evrimli Valkür de varmış. İyi oyundu diyelim ya. İkinci maçı kaybettik, olsun. İyi oyundu diyelim. Adam barış işareti yapıyor. Eksi yüz elli yedik. Tamam, sıradaki maça geçelim. Hadi bu sefer güzel bir eşleşme bekliyorum. Mega şövalye gene. Her neyse. Hançer düşesi varmış. Adamda on beş seviye tabii ki. Ama elimizde varil yoktu. Ama ya direkt de pek gayre başladı adam.
Just sharpening my knife.
Ya zarardayız, çok iksir kullandık. Ve adam şövalyemizi de yiyecek. Umarım yakalanmayız ilk defansta. Şöyle yavru ejder. Ona varil. Şu an zordayız. Ee, Allah kahretsin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Tamam, sıradaki rakibimizi bulduk. Kafesle başlayabiliriz. Binicisi varsa kasırga atarız. E, direkt de herkes de fırın oynuyor ha. Çok garip. Sanki çok güçlü bir şeymiş gibi. Gerçi güçlü aslında. Hem de altı... Böyle bir deste var mıydı? Ha, bir dakika. Zıplatmasın. Zıplatacak. Aa, zıplatmadı. Tamam, çok güzel. Oo, çok fazla iksir kullandı ve onunla ana kulemi açacağım. İzin verirse. Hadi. Öldü lan. Peki. Kafes basalım o zaman. Şimdi arkadan fırın atmasını bekliyorum. Zehir basacağım. Varili de çıkarmak istemiyorum ya. Evet, bastı. İksirimiz full basın. Bunu yapacağını biliyordum. Şu anda yapsa da işe yaramaz. Boşuna basar. Hmm, yarasalar da çok ucuz savundu. Bunu bilmiyorduk. Gene kafesi atalım. Oo. Muhafızlar geldi. Garip. Ne biçim bir deste? Her, her, her maça girdiğimde bu ne biçim bir deste diyorum. Haklıyım da bence. Fişekçi gerçi, o yüzden zehir bastım. Varil için sakladım. Şöyle içeri alalım onu. Sağ tarafta şövalye çok güzel vurdu. Gel artık. Tamam. Adam arkadan çıkıyor.
Varil yerde. Çok kötü bir pozisyondan atıyor. Ben mezarlığın basacağım. Adamın mezarlığı antisi yok. Yarasalar vardı. O da gitti. Evet, çok güzel. Bu maçı kazandık büyük ihtimalle. Evet, garantiledik. İyi oyun diyelim. Bakayım rakip ne tepki verecek. Hiç tepki vermedi, tamam. Adam yoluna devam etti. Bu neymiş? Flama. Evet tamam, normal flama. Tamam, sıradaki maça geçelim o zaman. Evet, son maçımıza geldik. Bol şans diyelim. Bakalım ne kullanıyor. İlk hamle o yapsın istiyorum ama. Hadi daha. Bir şey at artık. Hiçbir şey atmıyor, tamam, şövalye atalım. İnşallah şövalye gereken bir şey oynamıyordur da. Tamam, o da şövalye bıraktı. Arkadan yavru ejderle çıkabiliriz. Yani. Nesi, ne oynuyor ki arkadaşlar? Şövalyeyle hiçbir şey anlayamıyoruz. Tamam. Bir dakika. Yo. O ne lan? Tamam. Düşündüğüm deste değilmiş ama. Garip. Barzo bir şeye benziyor o kesin. Üç tane uzaktan vuran kartı var adamın. Çok garip. Onun da ana kule açarız izin verirse. İzin verir mi acaba? Verdi. Çok güzel, ana kulemizi açtık. Eyvah. Prens geldi. Prens için yakın menzilimizi saklamalıydık. Şöyle yapalım. Yeter bunlar. Ana kule de çalışıyor. Çok güzel.
Stay sharp.
Tamam, ters tarafa geçiyor ama bir varil atarız yeter. Sağ buzcu. Sola varil. Tam tersi. Sağ varil, sola buzcu. Sağ solu karıştırıyorum. Adamın atak kartını hala öğrenmedik. Ne acaba? Böyle bir deste hiç bilmiyorum. Umarım sürpriz yapmaz. Evet, çok büyük bir sürpriz yaptı şu an. Şöyle kafesin içine alalım.
No, bizi yakaladığını falan mı sandın? Ne biçim şövalyeydi? Şöyle yapalım. Şöyle güzel bir zehir atalım. Evet, adam mega şövalyelerle saldıracak bize. Adamın galiba atak kartı yok he. Adam atak kartsız oynuyor. Ama nasıl da oynuyor anasını satayım değil mi? Şöyle yumuşatalım. Zehir. Çok güzel sanırım. Şöyle yapalım. Sıfır hasarla savunduk şu anda. Bir şey değil mi? Atak yapmaya hiç gerek yok şu an. Şu an sadece savunsak yeter. Adamın atak kartı yok. Hiçbir şekilde bize hasar vuramaz. Şu an fişekçi indirelim. İnmedi. Bunu yapmasak iyi olurdu. Evet. Böyle böyle ataklar yapıyor ama biz hepsini alan vuracağız bu şekilde. Şöyle yapalım. Zıplamasını. Evet, boşu boşuna bir oklar attı. Yok yok. Saldırmayacağım. Sabrımı koruyacağım ben. Onun önüne kesin mega şövalye gelecek. Adamın ne büyük büyüsü var ne de... Tamam, zehir. Zehir olsun, garanti olsun. Tersten saldırabilir bu gazla. Yok, saldırmadı. Kafesimizi dikelim biz. Biz çok rahatız şu an. Adam, adamı eziyet çektireceğiz yani. Hiçbir şey de yapamıyor vallahi, yazık. Onları zehirde tutalım. Bir varil atalım, büyücü ölsün. Çok iyi. İkinci varil gel, ay kafes geldi. Bu fişekçilerle vurmasın da. Şöyle zehir atacağım. Oo, çok iyi, zehiri tutturduk. Şöyle bir şövalyeyle onları. Tabii çok rahat kazandık arkadaşlar bunu. Son on saniye ve bari mezarlık atalım ya son. Hiç mezarlık atmadık. Çok güzel ya. Defans yapmayı çok seviyorum tabii iksir golemine karşı değil. Bu maçı rahat yendik. Adamda ne bir atak kartı vardı ne bir büyük büyü vardı. Sadece oklar atıp duruyordu. Defansımız hiçbir şekilde yaramadı. Tamam, bugünlük bu kadar olsun.
Bakalım. Hiçbir ilerleme kaydetmemişiz. Çok güzel bir performans. <laughs> Neyse. Şu bakayım iki yıldızlı bakalım hadi şansımız. Aha. Ah lan. Var ya önceki. Ama bak gene ya yavru ejder evrimi için gerekliydi bu. Tamam. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.